Karen buraya gelmiş duyduğuma göre. Ben de onun peşinden geldim. Nerede acaba Karen? Oo, burada neler var ya? Hem kuş varmış burada. Aa, bunlar da ne? Bakayım. Oo, bunlar çok güzel. Huhu, Karen'in sözü vardı bize. Acaba onlardan ondan mı getirdi bize böyle abur cuburlar? Hemen çocuklara haber vereyim de onlar gelsin alsın, bunu çok severler. Yuhu, geldik. Karen buradaymış Karen. Aa, bak işte abinin söylediği şeyler, abur cuburlar da burada. Hadi hemen alalım onları gidelim. Kesin bize getirdi. Çünkü Karen bize söz vermişti. Huhu, teşekkür ederiz Karen. Çok güzel. Ne yapıyorsun anneciğim? Aa, kuşlara mı bakıyorsun?
Kuşlarımı diyorum anne.
Ha, çok güzel, aferin kızıma. Ama çok örtme anneciğim, sıkılırlar şimdi, tamam mı?
Çok korktum.
Hava alsınlar birazcık. Karen, getirdiğim abur cuburları beğendin mi?
Burada yok ki.
Yemedin mi sen? Ben buraya koymuştum.
Yemedim.
Aa, ben sana sürpriz yapmıştım Karen.
Bir bilmiyorum ki.
Allah Allah. Aa, ben sana sürpriz yapmıştım. Abur cubur getirmiştim ya. Kim aldı ki onları?
Bilmiyorum.
Nasıl, sen burada değil miydin?
Buradaydım.
E, kim aldı o zaman abur cuburları? Yok. Düştü mü acaba şuralara? Bir bak bakayım, bir koş. Düştü mü? Koş bak bakalım, altlarına falan bak. Altlarına falan bak bakalım.
Yok.
Var mı? Aa, buralarda da yok Karen.
Bu kışın ne işi var ya?
Kaşık mı kalmış orada? Götür hadi onu.
Ben bunun suyu pişmiş diye.
Tamam hadi götür onu koy. Ama bak bakalım oralarda mı koydum verdiğim abur cuburlar sana? Baktın mı? E nerede buldun mu anneciğim? Buldun mu kızım? Allah Allah. Nereye gittiler ya?
Kuşlar merak etmeyin.
Kuşlar yememiştir canım. Karen nerede olabilirler? Bunların içinde olabilir mi? Bir bak bakalım anneciğim.
Yok.
Yok mu?
Buzdolabının içine bakalım.
Yoktur ya annem, o kadar küçük şeyler getirmedim ki sana ben. Kocaman şeyler getirmiştim abur cuburlar.
Ama kocaman şeyler kaybolmuş.
Allah Allah. Kim aldı Karen ya? Of. Burada da bir şeyler olmaya başladı. Farkında mısın İstanbul'da da? Karen. Bunlar da kim?
Milyon.
Minyonlar gelmiş. Yuhuu. Na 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 na. E, Kayan merhaba. Kayan bir şey söyleyeceğiz. Neyi?
Çikolatalarını mı? Evet, biz almıştık. Ama sen onları bize hediye bırakmadın mı Karen? Hani söz vermiştin.
Göz vermedim ben.
Söz vermiştin kendi evinizdeyken bizim için güzel şeyler bırakacaktın bize.
Annem benim için yaptı.
Ya evet, ben onları Karen için bırakmıştım. Yine siz mi yediniz? Evet ama bu seferkiler çok tatlıydı.
Bir de çok minnoklar ya.
Evet, minyonlar küçücük küçücük.
Karnın ağrıyor. Karnını ağrıyor ya.
Hayır ama ağrımadı. Çok da güzeldi. Biz sana teşekkür etmek için geldik biliyor musun?
Anne.
Ya Karen bunlar ne yapmış böyle? Bir şey söyleyeyim. Siz nereden buldunuz ki Karen'in burada olduğunu? Nereden anladınız? Çünkü bize Perisu söyledi.
Beşi mu?
O Perisu'yu var ya, ne yapacağım biliyor musun ben? Herkese söylüyor ya bizim burada olduğumuzu. Bir rahat rahat tatil yapamıyoruz Karen ya. Of. <laughs> Ee, bir şey söyleyeceğim minyonlar. Siz onu size mi sandınız? Evet evet. Biz bize hediye sandık. O yüzden de yedik. Karen sen de mi oynuyorsun minyonlarla? <laughs> He? Sen de mi oynamaya karar verdin? Ee, Karen vaz mı geçtin sen abur cuburlardan? Minyonlar gibi oynuyorsun. Baksana <laughs> onlar gibi yapmaya çalışıyorsun. Evet, hatta bizim abimiz var ya, o bize haber verdi. Dedi ki Karen size hediye getirmiş dedi. Biz de onları yemeye geldik. Ve çok tatlıydı biliyor musun? Hem de çikolatalı. Karen biz çikolatalı çok seviyoruz biliyor musun?
Diyorum. Ben de seviyorum ama çikolatalı neden yediniz?
Ya. Minyonlar bir şey söyleyeceğim. Şöyle yapalım. Karen onlardan daha vardı anneciğim. Ben senin için onlardan bulayım sana getireyim, tamam mı? Sana vereyim. Ve minyonlar siz de bundan sonra öyle bulduğunuz sahipsiz şeyleri almayın lütfen. Ben de buradayım, Karen de burada. Bize sorun, tamam mı? Ee, biz size vermek istersek sizi sonra alıp yiyebilirsiniz zaten. Ama böyle habersiz olunca iyi olmuyor, tamam mı?
Evet.
Ya tamam tamam özür dileriz Karen ya. Lütfen affettin mi bizi?
Affettim.
Tamam.
Bir daha yapmak yok ben.
Tamam bir daha yapmayacağız. Niye arkanı döndün minyonlara anneciğim? Niye arkanı döndün minyonlara?
Aklım donmadı.
Arkanı döndün.
Bu da mı milyon?
Burada ya kızım minyonlar. Arkanı döndün, oturdu minyonlara karşı. <laughs> Kayan bizi affettin mi?
Affettim.
Tamam anlaştık değil mi? Bundan sonra böyle habersiz bir şey almıyorsunuz. Gördüğünüzde soruyorsunuz, tamam mı? Lütfen. Ee, daha sonrasında küsüşmeyelim sizinle, bozuşmayalım, tamam mı? O zaman gidebilirsiniz. Tamam Karen, biz senin yanına sonra yine geliriz, tamam mı?
Tamam ama Al.
Tamam, izin alacağız bundan sonra senden. Çok özür dileriz ama çok tatlıydı. Şöyle yapalım. Karen, biz de sana gelirken bir dahakine hediye getirelim. Evet, olabilir değil mi Karen?
Olay.
Değil mi? Tamam. Bunu, bir dahaki gelişinde siz de Karen'e hediye getirin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın minyonlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Gittiler Karen, bir şey söyleyeyim mi? Benim sana bir tane sürprizim var. Gel bak. Senin için ben bir tane kek ayırmıştım. Bunu yiyebilirsin anneciğim. Gördün mü?
Nereden açılıyor?
Minyonlara göstermedim, ben açayım sana. O diğerini yediler ya minyonlar. Senin için bir tane de ben ayırmıştım sana. Açayım ben sana. Hadi afiyet olsun anneciğim, tamam mı? Görüşürüz.